Merhabalar, merhabalar. T V yirminin ve sosyal medyanın en iddialı programına hoş geldiniz. Bugün gene sokaklardayız. Bugün gene sokaklarda para dağıtıyoruz efendim. Zarflarım elimde. Harika, şahane, cennet gibi bir yerdeyim, görüyorsunuz. Kıbrıs'ın en güzel yeri bence. Girne'deyim. Girne Limanı'ndayım. Tabii herkesin yaşadığı yeri güzel kendine göre. Çünkü kamera arkasında benim bu iddiamı kabul etmeyen arkadaşlar var laf aramızda. Çünkü onun iddiasına göre iskele en güzeli. İnşallah bir günde iskeleye gider çekim yaparız. E bir başlayalım bakalım. Bir başlayalım. Bakalım neler neler olacak. Evet. Bana göz kırpan olursa, beni çağıran olursa giderim masaya. Merhabalar. Nasılsınız? Aa harika, gel.
Aynen.
Ethemcim, bir tane zarf seç bakalım. Madem ki burada hayat pahalı, birazcık da sana bizden bir jest olsun.
Ha, hadi bakalım.
Ama zarfı seçtikten sonra başlayacak iddiamız.
Tamam. أنا أختار. كان أختار واحد. هات. Tamam.
Şimdi bunu kazanmak ister misin?
Açayım mı? Evet. Neden olmasın?
Evet canım. Aç bakalım.
Ha, yirmi T L. <laughs> Çok iyi.
Kazanmadın ki bunu daha.
Ha, daha kazanmadım.
Hayır.
Ya ben لسه ما فزت.
<laughs> Bir alayım canım onu ben şimdi.
Ha. Tamam.
Bak şimdi. Ver ver ver. yirmiliği ver. Bunu şöyle koyalım. Şimdi bunu kazanmak için bunu havada kapman gerek.
Havada mı? Nasıl yapacağım ki bunu?
Şimdi parmağını böyle yap.
Ha.
Okey. Tamam. Bugün çok para peşinde koşacağız. Uçacak mı, yakalayacak mı, yakalamayacak mı bilmiyorum.
Allah için.
Bak yirmi lira için neler yapıyoruz.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet. Ama tam anlamadım yüzümü.
Şimdi ha şöyle yapacağız. Şimdi bu parmağım böyle ya.
Tamam.
Ben parayı buraya koyacağım.
Ha, ben de kapatacağım aynen.
Sen de bunu havada kaparsan kazanıyorsun.
Tamam hadi.
<laughs>
Kaç defa olabilir?
İki şansımız var. Güzel soru. Oyunun kuralı bir tecrübe, iki deneyim. İki şansım var, tamam mı?
Tamam hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ama kolaylaştır bunu ya.
Ethemcim.
<laughs> Hadi bakalım.
Ne?
Yani kolay yap bunu. Yaparız onu.
Tamam bir dakika gel.
Tamam hadi.
Kaçma. Böyle gel yanıma.
Çok fena. <laughs> Tamam.
Böyle dur.
Ha.
Aynen. Aç biraz. Aç.
Daha mı?
Bu, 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 bu.
Tamam. Ha, açtım.
Oyun bozanlık yok.
Tamam.
Hadi bakalım. Ethem parayı yakalayacak mı? Ethemcim, parayı bıraktığımda yakalarsan para senin.
Aa, olmadı. Tamam bir daha.
Oo, uçtu.
Bir daha bir daha.
Hadi bu tecrübeydi değil mi?
Tamam iyi.
Şimdi alabilecek misin?
Kötü değil yani. İnşallah hayırlısı. <laughs> İnşallah.
Hadi bakalım, hesabı sen ödersin.
Hadi. Hadi.
<laughs> Hazır mısın Ethemcim?
Evet.
Bak.
Ha, üçe kadar say, say. Ben tamam, tamam.
Tamam sayarım, sayarım. Üçe kadar da sayarım, beşe kadar da sayarım.
Tamam. Tamam. Üç.
İstersen bana bak, istersen paraya bak. Bir, iki, üç.
<laughs> Olmadı.
<laughs> Canım ya.
Zor aslında vallahi zor.
Ne?
Yapamadım zor yani.
Ya o kadar da vermek istedim.
Yok yok sıkıntı yok vallahi.
Arkadaşının iddiasını tamamlamak isteyen var mı?
Ya قومي قومي. يلا يلا Kal.
Gel. Bununla devam ediyoruz.
Yani yani
Senin adın ne?
Aliya.
Ali.
Aliya. Aliya'ya söyle, iki tane şansı var.
معك فرصتين.
Havada yakalarsa, havada yakala, parayı kap.
يلا هي راح ترميها رمي ما راح.
Aliya'cığım hazır mısın? Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Bak bunu biliyorum.
<laughs>
Yes.
يلا يلا يلا.
Bir, <laughs> atmadım ki daha. Bana bak. Bir, iki, üç.
Tamam bir daha.
No, bu birdi. Aa. Hazır mısın?
يلا.
Bir, iki, üç.
İki. Olmadı.
Gitti gene para.
Bir şey olmaz ya vallahi.
Ya hadi gel. Başka isteyen var mı? Gel.
Yallah.
<laughs> Yallah yallah.
Onun eli çok büyük. Onun eli çok büyük. Yapar.
Bir şey değil. Böyle canım, böyle. Böyle, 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 böyle.
كثير كثير.
Bu, bu.
Okey.
Kapat bunları.
هذا سكرها سكرها.
Are you ready?
Yeah, I'm ready. طلعوا اصبع ما
Sor bakayım, iddialı mı?
Hadi. Bir.
İddialı mısın?
Tamam.
Bırakıyorum.
<laughs>
Gitmiyor para. Vallahi al artık, al al. Al hadi, veriyorum. E bırakmadım. Bekle.
امسكها.
Elini yukarı kaldır, öyle değil. Kaldır söyle.
Kaldır kaldır.
Bak böyle indirme elini. İndirme.
Yalla.
Para ucunda duracak.
Yalla.
Uyanıklık yapma.
Yalla.
Tamam, bırak elini şimdi onun.
Üç kadar sayın.
Bir, iki, üç.
Ya sayın sekiz. Oldu.
Hayır.
Hayır. <laughs> Tamam.
<laughs> İstemiyor musunuz? Başka var mı?
Yalla yalla deneyin deneyin. Ahmet yalla Muhammed. Aa, Ahmet Ahmet geldi.
Gel.
O da Ahmet.
Ahmet gel. Ha.
Hadi sigara.
Evet, ver onu ona. Ahmetciğim elini böyle yap. Ha. Okey, bir tık kapat. Böyle. Bu. Tamam. Artık sen al da arkadaşlarına bir bira senden olsun. Bir tane daha.
Yalla معك.
İddialı olan gelsin.
<laughs>
Yok, ben bugün para dağıtamıyorum. Haydi buradan kendi ülkene selam gönder.
Hepimiz yapar. Tamam. Ha Ürdün'den selam var. Hadi görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Bay bay. Reşat'cığım, Temur'cum, oyun oynayacağız sizinle.
Evet.
Bende zarflar var. Tamam mı? Önce bu zarflardan bir tane seçeceksiniz. Sonra havada parmağını böyle yaptığında, yap bakayım. Ben de parayı böyle parmağın arasına koyacağım. Havadayken parayı kaparsan kazanıyorsun.
Tamam hadi.
Kapamazsan kaybediyorsun.
Tamam varım.
Yapar mısın?
Yaparım tabii.
Hiç öyle kolay sanma.
Ah, ben de varım korkma.
Var.
Benim için kolay.
Havada kaparım diyorsun.
İddialıyım.
<laughs> Ben de iddialıyım hadi.
Hadi, hadi bakalım. Ben de yapamazsınız diyorum size.
Tamam.
Bir tane zarf seçeceksiniz.
Hemen bunu alayım.
Bir taneyi ikiniz seçiyorsunuz, tamam mı? Okey. Çünkü siz birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz içinsiniz.
Evet.
Aç bakalım Timurcuğum.
elli T L.
Oo.
Ben bunu ne yapacağım şimdi?
Canım şimdi sen bu parayı kazanmak istiyorsan bu parayı havada kapacaksın.
Tamam olur. Hadi kapalım.
Gel. Ne yapıyorsunuz siz burada? Okuyor musunuz? Geziyor musunuz?
Ya biz Kıbrıslıyız aslında da. Biz, babam İzmir'den geldi. Biz de İzmir'den geldik. Turnuvadaydık. Ee, bizim babamın arkadaşlarına hi hello demek için geldik.
Hi hello.
Aynen öyle.
How are you?
I'm fine, thank you.
I'm fine, thank you.
Süpersiniz. Kaçıncı sınıftasınız?
beş altı.
Tişörtler de aynı. Siz ikiz misiniz?
Değiliz.
Değilsiniz. Belli zaten. O sarışın, sen kahve. Kimle başlıyoruz?
Ben.
İki tane hakkınız var çocuklar, tamam mı? İki kere deneyeceğiz. Eğer kazanırsanız alın gidin. Dondurma, cips, şeker, çikolata ne istiyorsanız alın.
Evet.
Kimle başlıyoruz?
Ben.
Abiyle başlıyoruz. Şimdi bak, oyunun kuralı şu. Kıpırdatmıyorsun elini. Böyle tut. Böyle. Tamam. Şimdi para burada duracak. Aşağıya indirme elini. Bak. Diğer elini çek.
Sen say. Ha, ben.
He. Şimdi ben bu parayı bıraktım da havada kaparsan para senin.
Vay.
Ver canım. Ne?
Çok zor.
Hani yapardın?
<laughs> Yapamam.
İddialıydın kardeşim.
<laughs>
Söyle.
İddialıydın kardeşim.
E işte varım yani.
Hadi bir tane daha. Bekle. Bak şimdi o el kıpırdamayacak Timurcuğum. Buradasın, tamam mı?
Ama bir dakika.
Aşağı yukarı inmeyecek.
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi rüzgar var. O rüzgarın şiddetiyle sizin attığınız para bu tarafa gider. O nasıl kapsın şimdi o parayı?
Kapacak.
Ben Allah mıyım?
Kapacaksınız kardeşim. <laughs> Para dağıtıyoruz yani. Aa, böyle veririm o zaman, gidin derim. Hazır mısın Timurcuğum?
Evet.
Kardeşin de seni savunuyor. O elini kıpırdatma bak, para burada duracak. üç, iki, bir.
Ee, <laughs> yanlış sayıyorsunuz.
Gel canım, seni alalım.
Şike var.
Ne?
Siz e, boş verin.
Söyle söyle.
Boş verin.
Söyle.
Sonra
Sen büyüyünce ne olacaksın?
nasipten varsa
Avukat ol sen.
isterim.
Aa,
Amcam varsa.
sen ne olacaksın?
Pilot babam gibi.
Oo süper. Gel, senin adın neydi canım?
Reşat.
Reşat'cığım hazır mısın? Oyunun kuralını biliyorsun. Reşat, elin aşağı yukarı inmesin. Parayı yerleştirdiğimde kıpırdamıyor ellerin. Tamam?
Kız babası.
Reşat'cığım bu parayı kaparsanız kıpırdatıyorsun, indirme. Canım bak, kıpırdatma elini. Hazır mısın? Kap.
Ama bir iki üç yok.
Ne gene ne? Ne itiraz ettin?
E, bir, iki, üç yok. Onunla saydınız, bana yok mu?
Saymadım mı ben şimdi iki bir?
Saymadın.
Kap parayı dedim.
Evet, kapacağım işte.
Gel canım gel hadi. Hazır mısın?
Hazırım.
Bak Amar, sen de elini indirme, böyle kal.
Uzaktan tutman.
Parayı buraya getirdiğimde elini indirmek yok.
Yaşa.
Bırak kardeşinin elini.
Biraz uzaktan tutalım.
Bırak. Bak sen, ben para elimde.
Yaşa.
Al hadi. Sana bir kere daha yapıyorum.
Ee, olmaz.
Yok.
Vallahi ben tutarım.
Bay itirazcı. Bir tane daha yapıyorum. Alacaksın mı?
Çok hızlı.
E, ne yapayım? Yok rüzgar var. Yok çok hızlısın. Yok saymadın. <laughs> Yapacağım mı?
Tamam.
Hadi gel.
Denerim gene.
Ha ha al istiyorsan böyle.
Alayım.
O elini kıpırdatma bak, para ucunda duracak.
Uzatma yaşa. Hemen tutman lazım.
Canım elini kıpırdatma, böyle duracak.
Ha.
Ha, yeni anladın herhalde.
Ben sana tutacağım, tamam.
Sayayım mı?
Say.
üç, iki, bir.
Dur.
Ya
Elimden kaydı ama. Boş verin. İyi günler size.
sana da. İzle bizi tamam mı? T V yirmiye
Tamam.
Tamam.
üye ol.
Tamam.
Okey.
Bak Eda ablanım ben senin. Eda'nın iddiası.
Okey Eda.
Arkadaşlarına de ki izlesin seni.
Tamam.
Tamam.
Seni de. Bay bay deyin kameraya.
Tamam varım. Bye.
Bye.
Ee, ben Şevval, e, buraya üniversite okumaya geldim. Tıp fakültesi dönem bir öğrencisiyim. Bu kadar.
Süpersin. Ne doktor olacaksın?
Ee, kardiyoloji uzmanı olmak istiyorum.
Aa, hadi bakalım. Estetik doktoru ol bence.
<laughs> Yok, yok gerçi size ihtiyacınız yok ama.
<laughs> Bu dönemde. Canım teşekkür ederim ya.
<laughs>
Oh. Şimdi o zaman ben mesela e, bye bye. Az önce bak onlarla yarıştım.
Ya ne güzel.
Sor nasıl geçtiğini. Ethem bak yeni yarışmacı.
Nasıl geçti?
Valla zor gerçekten.
<laughs> Ya,
Yapamazdım. Birazcık zor aynen.
ya bakalım.
Bye bye. Aslında çok basit. Belki yaparsın.
Tamam.
Seç bakalım bir tane zarf.
Yapamazsam ne olacak?
Yapamazsan borçlanacağım bana.
Ya, o zaman seçmiyorum ben.
Ha. Canım ben mesela burada <laughs> bir şey diyeceğim.
Ben öğrenciyim. <laughs> Paramız yok.
Bak bunun içinde para var. Yaparsan parayı alıyorsun, yapamıyorsan para veriyorsun.
Yok o zaman ben yap kendime o kadar güvenmiyorum sana.
<laughs>
Aldığı zarfı geri verin, onun içinde para var.
Yok.
Öyle olur mu?
Ne? Nasıl yapalım?
Öyle olur mu?
Nasıl duymadım o?
Neyse hadi öyle yapalım bari. Tamam, şaka yapıyorum. Şöyle ki eğer parayı kaparsan kazanıyorsun. Parayı kapmazsan
Tamam.
gidiyorsun. Hadi seç.
Hangisini seçeyim?
Aa dur, iki tane geldi. Bir tanesini al. Tamam dur. Bunu verelim. Aç bakalım ne kadar varmış içinde canım.
Aa, para kazandım.
Aa, kazanmadın.
Kazandım.
Daha kazanmadın.
Ne yapacağım? İddiaya mı gireceğiz?
Evet.
Tamam.
Bu parayı kazanmak istiyorsan, hak etmek istiyorsan ver bana. Bu parayı havada kapman lazım canım. Şevval'cim ver. Öyle kolay değil yüz lirayı kazanmak.
<laughs>
Gel bakayım şimdi oyunun, ver suyunu arkadaşına.
Kaç bin abone?
He?
Tüm Türkiye'yi. <laughs> Kaç bin aboneniz var?
Bak şimdi Şevval. E sen de üye olursan görürsün işte abone olduğunda.
Tamam, tamam.
T V yirmi EDA'NIN İDDİASI.
Tamam. Tamam, baş.
Tamam. Neyse pazarlığı yaptık. <laughs> Bir abone bir abonedir. Şimdi Şevval'cim iki tane hakkın var. Parmaklarım bu şekilde duracak.
Hı.
Ama ben araya parayı sıkıştırdığımda parmağın ne aşağı ne yukarı hareket etmeyecek kolun.
Hı hı.
Böyle kalıyorsun.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Parmağın arasındaki parayı bıraktığımda havada kapman gerekiyor. Kaparsan alırsın. Yapabilir misin?
Tamam. Deneyeceğim. Ama borçlanmak yok.
Ne demek o?
Borçlanmayacağım yapamazsam sana.
Şimdi Şevval'cim çok şanslısın ya, yemin ederim. Yukarıda koy elini.
Hı.
Elin kıpırdamıyor canım, tamam mı? Bekle, kıpırdama, ben daha parayı yerleştirmedim.
Ama sen çok aşağıdan yapıyorsun.
Ha. Oyunum...
<laughs>
Yok canım, al istiyorsan al git.
Tamam hadi.
Aa, kıpırdama, kıpırdama, parayı yerleştirmedim. Hadi bakalım Şevval'cim. Üç, iki, bir.
Bir kez daha. İki şansımı. Bu son. Yakalarsam size kahve ısmarlayacağım.
Bana da ısmarla.
Yok.
Yakalarsan kız.
Yok. Sana.
Yapamazsın ki.
Yok. Yapmayacağım.
Şimdi Şevval'cim elini hazır olduğunda söyle bana. De ki elim hazır Eda. Tamam. Kıpırdamak yok. Parayı yerleştirdiğimde yerleştirdim diyeceğim sana. Bekle. Şimdi parayı yerleştirdim. Sen de kıpırdamıyorsun. Ben de kıpırdamıyorum. Hazır mısın?
Hı hı.
Bak çok yardımcıyım sana. üç, iki, bir.
Ya of, rüzgar esiyor.
Ver canım. Gel gel. <laughs> Canım arkadaşların devam edebilir senin için istiyorsan. Bak zarftan yüz lirayı kolay bulmak bulmak kolay değil.
Edin kızlar.
Zarftan yüz lira çıktı.
Kızlar hadi.
Devam etmek isteyen varsa gelebilir.
Bedavadan yüz lira kazanacağız. Ben dene işte ben. Kızlar sizin deneyin.
O zaman yeni bir zarf seçeceğiz. Ayrı bir grupsunuz değil mi? Geliyorum. Tamam. Bunu yerleştir.
Bir deneme.
Bitti. Hadi bay bay canlarım.
Bay bay. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Merhaba canım.
Merhaba.
Ne haber?
Heh. Nasılsın?
İyiyim, sen?
<laughs> İyiyim, sağ ol.
Neler yapıyorsun?
Geziyoruz. Yeah. Well, I don't know what I'm supposed to say that.
Ne, ne işle meşgulsün?
Ha, e, jimnastik, oyunculuk, tiyatro.
Aa, süper. Nerelisin?
Teşekkürler. Kıbrıslıyım ama Londra'da yaşarım.
Harika. Jimnastik mi?
Evet.
Geçtiğimiz haftalarda biz jimnastik salonuna gittik.
Uh, nerede?
Orada iddialaştık. Jimnastikçilerle Erbulut Jimnastik e, salonuydu Lefkoşa'da.
Ha, biz Mağusa'dayız. Sirk yaparız.
Aa, aa ne güzel. Yani şimdi üstünüz müsait olsa bir iki hareket isteyeceğim ama
<laughs> Elbise giyerim.
olmaz değil mi şimdi?
Olmaz. Şimdilik olmaz, başka gün.
Hadi inşallah. İsim ne?
Seren.
Seren. Seren'cim T V yirmi kanalında Eda'nın iddiasındasın. Şimdi elimdeki zarflardan bir tanesini sana seçtireceğim. Ve ondan sonra az önce gördüğün gibi kaparsan havada para senin. Kapamazsan para benim.
Tamam. Olur.
İddialı mısın?
Evet.
Senin burcun ne?
Sagittarius nedir?
Yay.
Yay. Yes.
Hmm.
Senin?
Koç.
Aa, okay.
Ha.
Hazırım.
Hadi Seraycığım, seçebilirsin.
Seren.
Seren. Seren, Seren çok şey, çok hazırlanıyor yani. <laughs>
<laughs> Just denemek isterim.
Evet canım.
Alright.
Aldın mı bir tane?
Evet.
Tamam. Aç bakalım. Al.
yirmi T L.
Olsun.
Oynayalım.
Oynayalım. Bekle. Biraz aç parmağını. Şimdi ben parayı yerleştirdim. Hazır mısın canım? Bıraktım.
Tamam.
Ama kaldıramaz elini yukarıya. Sizinle de oynayalım.
Değil mi? Para burada.
Oynayalım. Olmaz.
Aynen.
Oh.
Para buradadır.
Gel Serencim gel.
Bir daha hadi.
Bak elini aç.
Tamam.
Burada kal. Elin tamam mı canım?
Evet. Şu an tamam.
Elin kıpırdamayacak ben parayı yerleştirene kadar.
Tamam.
Bekleyin. Yerleştiriyorum. Bekle. Serencim ben paramı yerleştirdim canım. Bak sana çok kıyak yaptım. Yukarıdayım şu an.
Okay.
Üç, iki, aç. Daha bir demedim canım. Üç, iki, bırakmadım ki.
Ah.
Gel. Bekle bir bırakayım. Üç, iki.
Oh, just tamam, bir daha. Anladım bu işi. Anladım. Bir daha.
Olmaz canım.
Olacak. Bir daha.
İkiydi hakkın.
İstemem parayı, oynayalım. Bir daha.
<laughs>
Para senin olsun ama bir daha oynayalım.
Hadi bakalım gel. Şimdi hazır olduğunda söyle bana. Tamamım de.
Tamam.
Okey.
Hazırım.
Kıpırdatmıyorsun elini.
Yok.
Paramı yerleştiriyorum.
Tamam.
Serencim. Hazır mısın canım?
Evet.
Üç, iki.
Senin olsun.
Çak. Senin olsun.
Ya ya senin olsun, senin olsun.
Hayır. Eda'dan hatıra olsun.
Hakkım ikiydi.
Olsun. Verdim. Verdim, senin olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok merak ediyorum. Kendinde en sevdiğin ve en sevmediğin özellikler ne?
Bir daha söyle bana.
Kendinde en sevdiğin ve sevmediğin özellikler ne?
Bir şey söyleyeyim sana, Türkçem o kadar düzgün değil. Anlamadım.
Kendini seviyor musun?
Tabii ki ben sevmezsem kim sevecek?
Aa işte olay bu.
Kızlar, love yourself first. Kendini sev ilk önce. Sonra kim isterse sevsin seni.
Süpersin.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum canım. Görüşürüz. İyi bak, ben de.
Görüşürüz, memnun oldum. Bye.
Efendim, bir programın daha sonuna geldik. Yine her zamanki gibi çok keyifliydi. Harikaydı. Sizler de beğendiyseniz lütfen programımızı izlemeyi, beğenmeyi, yorumlarınızı yapmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Hep birlikte büyüyeceğiz, hep birlikte ilerleyeceğiz. Ve yorumlara da önerileriniz varsa, yapmamızı istediğiniz iddialar varsa yazın. Dikkate alalım. Sizi seviyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.